Herkese merhabalar. Bugün Esra dedi ki ya makyaj videosu çekelim mi? <laughs> Dedi.
Çekelim.
Duygu burada.
Kurbanız biz bugün.
Ne haber Duygu?
İyi Doğancan, senden ne haber?
İyidir. Burada bir tane daha kamera var.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Prodüksiyonlu yaptık.
<laughs>
<laughs> Evet, iyidir.
Esra burada. Ne haber Esra?
Sen nasılsın?
Şimdi Esra'nın
Esra'nın ellerine kendimizi emanet
evet
Evet.
edeceğiz.
hakim o biraz bu işlere meraklı. Ondan sonra o yüzden zaten onun öncülüğü eşliğinde o bize uygulama yapacak. Duygu her ne kadar cinsiyeti kız olmuş olsa da
Bir tek nemlendirici bilirim. Başka da bir şey bilmem.
o da şey Arko.
<laughs> Hiç de bile.
<laughs>
Güzel bir kremim var bir kere benim. Bir sürü de para vermiştim ona.
Evet biz bu arada Aa, evet Allah bir
Evet.
Isparta'dan aldıklarımızdan bahset.
5 liradır. Evet onu söyle. Ne söyleyeyim?
Isparta'dan aldıklarımızdan. <laughs>
Isparta'dan aldıklarımız.
Arkadaşlar biz şu anda Konya'dayız. Tanımayanlar için biz ikimiz radyo programcısıyız. Sevgili Esra da radyo koordinatörümüz, programlarımızla alakalı bize yardımcı olan elimiz kolumuz.
De.
Antalya'daydık önceki gün. Dün Isparta'daydık. Bugün de Konya'dayız. Geze geze otel, değil mi
<laughs> Nasıl anlatınca bir enteresan geliyor ya.
Değil mi?
hakikaten?
<laughs>
Sürekli yollarda olunca.
Ama neyse yarın son artık eve döneceğiz. Böyle otel odalarında insan sıkılıyor.
Ne yapsın bu garipler?
<laughs> He.
Maske yaptım.
Maske yaptı.
<laughs>
Tamam, normal.
Ama ne yapacağız biz?
Tamam. Şimdi neler yapacağız? Biz çok güzel malzemeler aldık. Dalga geçme. <laughs>
Tamam ama bunları Isparta'dan.
Evet, Isparta'dan gelince çok doğal ürünler aldık. Orada çünkü biliyorsunuz ki gül çok meşhur. Doğal gülden tonik, canlandırıcı bir tonik aldık.
Onu ama göstermemiz lazım. Dur şu.
Göstereyim, sen göster. Şöyle.
<laughs> Öyle yaparlar değil mi? <laughs>
Kaç paraya aldık bunu? Bu ne?
Bunu 18 liraya aldık.
Bu ne bu?
Tonik.
Tonik, tonik.
Tonik ne?
Tonik temizleyici, gözenekleri kapatıyor.
Temizleyici. Bunun neyini gösterdik? Temizleyici.
Temizleyeceğim şimdi senin cildin olmadan
Ya yüzünü temizleyecek önce fışt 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 diye.
Benim cildim temiz. Bir şey diyeceğim, benim cildim çok güzel
diye.
Öyle olmuyor.
değil mi?
Birazdan göreceğiz.
Benim cildim güzel değil mi?
Güzel güzel, evet güzel.
Bakayım. Güzel.
Kil maskesi. Bunun içerisinde de gül suyu var. Yine aynı şekilde Isparta'dan aldık.
Ah, mis gibi gül kokuyor.
Göster. <laughs> Şöyle.
Bu el niye öyle?
Ne? Maske işte ha?
O el niye öyle oluyor?
Arkayı kapatıyorum, nazarı engelliyor.
Evet, bu maske.
Arkadan gelecek kötülükler için.
Ondan sonra maskemizi ve cildimizi temizleme işlemini bitirdikten sonra yine çok güzel bir krem aldık.
Uydurdu.
O ne?
Yani çoğu insan bilir diye düşünüyorum. Salyangoz kremi.
Aa evet.
Kullananlar vardır.
Bir ara çok meşhurdu o.
Evet, evet, aynen öyle.
Doğru. Doğru. Bayağı meşhurdu o.
Derimizi temizliyor.
Salyangoz kremi ne işe yarıyor? Dün kadın anlatmıştı.
Salyangoz kremi cildi yeniliyor. Alttaki ölü deriyi dışarıya atıyor. Ve ekstra olarak size kil maskelerini yaparken bir de hemen 2 saniye bir çıkıp geri geliyorum.
Bir de bana dedi ki senin cildin kuru dedi. Sana dedi kivi maskesi lazım dedi.
Maskesi yapalım.
Benim cildim sulu.
Kil maskelerinizi yaparken göz altlarınızdaki o hem ölü tabakayı ve morlukları almak için elma kabuğu
Elma. Ay saçım.
Görmüyor şu
koyacağım. Doğal.
Özür dilerim.
Bütün ürünlerimiz doğal bu arada. Bir de Duygu için ekstra kividen kivi maskesi yapacağım.
Kivi maskesi değil, kivi o.
Evet.
Ha, kiviyi süreceksin yani. Maske dediğin.
Yani yüze sürdüğün zaman otomatikman maske yerine geçiyor.
<laughs> Ben bu kadar uyduruk bir makyaj videosu izlemedim.
Hayır, eziyor eziyor.
Kivi.
Aa.
Ama bir dakika.
Kivinin özelliklerini biliyor musun? Kuru cilde ve diğer özelliğini alta yazacağım. Diğer özelliklerini.
Kuru, yaşlanmış, yaşlanma karşıtı çizgilere, bana yaşlanmış dememek için, kibar olduğu için kardeşim böyle dedi.
Ya onu söylemek istemedim o yüzden. Onu söylemek istemedim.
Ama ben yaşlı değilim.
Evet, videonun altına yazarsak daha şık olur diye.
Videonun altında Duygu'nun kaç yaşında olduğunu tahmin edin.
Ne var, kaç yaşındayım? Yaşlı gözükmüyorum ki.
Biraz daha yaklaş.
<laughs> Ya dur ya.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Ya böyle video mu çekilir?
Şimdi ben toniği alabilir miyim Doğancan'cığım?
Bilmem, alabilir misin?
<laughs>
Al bakalım.
Şimdi hanginizden başlayayım önce?
Önce Duygu'ya yap.
Tamam.
Kurban, ilk kurban ben seçildim filmlerde de.
Şimdi önce cildimizi temizliyoruz.
Şöyle düzeltelim. Şunu şuraya koyayım, bunu buraya böyle alayım.
Saçımı havluya mı sarsaydım acaba?
Duygucuğum şöyle.
Buyurunuz efendim şöyle.
Ama bir yakın olması lazım. İnsanlar nasıl görecek?
Nasıl yapacağız?
Sen böyle, ha yo öyle de.
Neyse ben onu yaklaştırırım orada.
Yo, ben şöyle önce cildimizi temizleyelim.
Ay bir kahvaltı yapmışız, göbeğim çıktı bu arada. Evet, şu anda arkadaşlarımız tonikle ciltlerini temizliyorlar.
Özür dilerim ben.
Birazdan sana da yapacağız.
Evet. Benim cildimin zaten böyle ekstra uygulamalara ihtiyacı yok.
Önce burundan başlıyorum ben. Çünkü burnumuzun üstünde çok fazla siyah nokta var. Gelişiyor.
Bende var mı? Çok yok. Biraz var.
Bende çok yok ya ben. Ben önce burundan başlıyorum. Burun, çene ve alından, T bölgesinden başlıyorum maskeleri yapmaya.
Hani böyle eskiden insanlar güneşte çok yanınca yoğurt sürerlermiş ya.
20 dakika bekleyecek. Nasıl ya? 20 dakika bekleyecek.
Duydunuz. Aa bana bak.
Bakımla alakam olmasa da son zamanlarda yaptığım tek şey aloe vera kullanıyorum. Aloe vera o kadar iyi gelen bir şey ki zamanında bildiğiniz ilaç niyetine de kullanıyorlarmış. Sen kadrajdan çıksan mı ya? Çok çirkin gör.
Elmalarını unuttuk.
Ya durur musun?
Duygu'nun elmalarını unuttuk.
<laughs> Peki.
Elma kabuklarını.
Ay elmalarım.
Bu arada biz bugün bir saat önce falan kahvaltıda konuşurken Duygu'nun girişimci ruhuyla beraber yeni bir sektöre atılacağını öğrendim.
Hayatım sen elmaları tutabilir misin?
Neymiş o?
Ha.
Ay uydurukçu.
Tonikleyelim mi?
Tonikle bunu.
Söylesene ne iş yap? Lan gözüme sıktın ya.
Ay pardon. Pardon.
Oh öyle olur işte.
Pardon. Pardon.
Yalnız bize yapıyor ya, kendi full makyaj yapmış videoyu açmadan önce.
Herhalde öyle.
Ama biz de sana yapacağız.
Ne zaman?
Makyaj mı?
Hayır. Ona da biz bakım yapacağız.
Ay bu iğrenç kokuyor.
Gül kokuyor işte.
Saçmalama, gül kokuyor.
Gül değil böyle.
Gül kokuyor çocuğum, ne kokacak?
Osuruk gibi.
Yok artık, daha neler. Gül kokuyor.
Vallahi gül kok.
Bu arada ben de evde aloe vera yetiştiriyorum.
Kaçak mı?
Kaçak mı? <laughs> Nasıl?
<laughs> Aloe vera yasak mı ki?
Lan şaka yaptım ya. Üf.
Çok güzel, çok çabuk yetişiyor o bitkiler. Çok fazla su istemiyor ama.
Ben de yetiştireceğim.
Haftada bir kere falan suluyorum. Sana getirebilir miyim?
Sonra ne yapıyoruz o aloe vera'ları? Direkt alıp yüzüne.
Koparıp kabuğunu böyle kesiyorsun. Cildinde gezdiriyorsun. Şimdi bir 20 dakika bekleyeceğiz. Cildimiz emecek. Ciltteki yağı ve ölü tabakayı çekecek kil maskemiz. Sonra devam edeceğiz.
Yaklaşsana bana.
Hadi yaklaşın. Aa, sana da elma kabukları koyayım mı? İster misin?
İstemiyorum ben kabuk.
Gülünce kabuğum düşüyor.
<laughs> Evet.
Lavanta sabunumuz. Lavantayı biliyorsunuz, hem cildi yumuşatma hem nemlendirme özelliği var. Aynı zamanda çok da güzel kokuyor.
Bakayım. Bununla mı yıkayacağız?
Evet, yüzümüzü bununla yıkayacağız.
Şimdi yüzümüzü yıkama zamanı.
Evet.
Nı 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 nı.
Hayatınızda bu kadar sevimsiz bir insan gördünüz mü acaba?
<laughs> Ya ne sevimsizliğimi gördün ya? <laughs> Hadi.
Hadi yüzümüzü yıkayalım. Evet, yüzümüzü yıkadık. Şimdi sıra kremlenmede.
Bak bir pırıl pırıllık oldu ha.
Evet Duygu, yüzünü yıkadığın için bence sadece o. Kim bilir kaç gündür yıkamıyorsan yüzünü ama baksana benim de böyle bir güzel aldın sanki.
<laughs> Ya of.
Bence biraz placebo ya. İnandığımız için mi öyle? Yo,
Bir
Hayır
işe de yarar.
parladık.
canım, aşk olsun.
<laughs> O kadar para verdik.
O kadar emek var.
<laughs> Aşk olsun.
Şimdi <laughs> Duygu'nun maskesini temizledikten sonra ona kivi ile peeling denebilir de.
Peeling mi oluyor bu?
Peeling dememiz için ezmemiz gerekiyordu. Ben ezmedim. Direkt meyveyi olduğu gibi sürüyorum ki tam etkisini alalım.
Vitamini çünkü, değil mi?
Sen de bu sırada istersen cildini tekrar bir tonikleyebilirsin ya da bekle ben tonikleyeyim.
Sen tonikle.
<laughs> Şımarığa bak ya.
Tamam.
Ay canım kivi istedi şu anda.
Şöyle.
Ye ye.
<laughs>
Sen onu en son sürdükten sonra ağzına at Duygu'nun.
Bu kullandığımız malzemelerin hepsinin özelliklerini videonun altına yazacağız arkadaşlar.
Öyle mi yapacağız? Ben uğraşamam ya.
Evet, ben sana gönderirim, kopyala yapıştır yaparsın.
<laughs>
Yöntemi de söyledi. <laughs>
Şimdi Doğancan bir erkek olduğu için.
Aa! <laughs> Hayatımın şokunu yaşıyorum şu anda.
Ya.
Ya. Hayır, yani normal kadın cildine göre senin cildin daha az yorulmuş oluyor.
Evet.
O yüzden çok derinlemesine bir şey yapmamıza gerek de kalmıyor.
Anladım. Daha az uygulama gördüğü için makyaj falan.
Evet, evet. Tekrar bir tonik yapıp nemlendireceğiz ve senin işlemin bitmiş olacak.
Benim işlemim ne zaman bitecek hocam?
Cevap ver.
<laughs> Bir iki dakika sonra.
Cevap verme. Cevap verme ya. Cevap verme.
<laughs> Şöyle yine temizleyelim.
Bak şöyle kırışıklıklarıma doğru sürüyorum ya.
İyice bastır.
<laughs> Duygu kırışıklıklarına bastıra bastıra yap.
Şimdi evet, en sevdiğim kısma geçiyoruz. Krem sürüyoruz. Sana gözaltı kremimden süreceğim birazcık. Bunun içerisinde hyaluronik asit var.
Yani?
Yani bu...
İyi geliyor.
<laughs> Unuttum gerçekten.
Onu da açıklamaya yaz sen.
Yazarız aşağı. <laughs> Gel. Birazcık böyle şey yapmam gerekiyor. Çünkü gözaltı kremi sürdüğümüz zaman basınç uygulamamız gerekiyor gözümüzün altına. Şimdi son olarak
Bir baksana tipe ya.
<laughs> Baksana. Üçüncü gözüm açıldı.
<laughs> üçüncü gözü. Bu kadar.
Şimdi ben bu makyajımla nereye gidebilirim mesela?
Şimdi sen bir yüzünü yine böyle bir yatır bakalım. Şöyle. Tamam. Doğancan hazır.
Neye?
<laughs> Yayına hazır.
Neye hazırım lan? Aa! Bakayım parıl parıl oldum.
Şimdi
Bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına.
<laughs> Niye yüzümde böyle kiviler kalmış?
Bir dakika çek.
ama şimdi ben onu temizleyeceğim. <laughs> Onun kalması normal.
Ne bakıyorsun? O kadar ne?
<laughs> Error verdi. Hocam burada bir şey. Ha, bunların markalarını yazsan açıklamaya yine.
Tamam, aşağıya yazarız.
Isparta'dan Gülhane.
Isparta'dan aldık biz. Onların hepsi doğal ürünler, evet.
Öyle dediler de kim bilir.
Yani umarım doğaldır <laughs> o zaman. Şimdi Duygu için de son işlememize geçiyoruz ve bitiriyoruz.
Bilen bir el şu anda bana krem sürüyor.
Daha önce hiç bilen bir el dokunmadı mı?
Yok.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz Esra.
Çok canlı şu anda.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık Esra.
Verdiğim bilgiler için daha detaylı bilgiler hemen videonun altındaki açıklama kısmında.
Afiyet olsun.
Duygu'ya ulaşmak isteyenler Instagram'dan duygukurtezviva, Esra'ya ulaşmak isteyenler Instagram'dan Esra Algullu. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hepinize bize tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Öpüyoruz.
<laughs>
Görüşürüz.
Ya git şuradan ya.